Şu günlerde İsviçre'de küresel ekonomi ve Avrupa'nın krizi ele alınırken oradaki bakan arkadaşlarımıza Türkiye'nin farklı konumu en yetkili ağızlardan ifade edildi. Ve Türkiye ekonomik gücüyle de takdirleri üzerinde topladı. iki bin on ikinin ekonomi boyutuyla Avrupa'da çok zor geçeceği şimdiden görülüyor. Esasen şu anda İsviçre'de Avrupa ekonomisinin iyiye mi kötüye mi gideceği değil, kötüye mi yoksa daha kötüye mi gideceği tartışılıyor. Nitekim Avro bölgesinde iki bin on iki yılında eksi büyüme bekleniyor. Bu beklenti artık kabullenilmiş durumda. Elbette Avrupa'daki Avro bölgesindeki bu olumsuz sürecin Türkiye üzerinde bir miktar etkisi olacaktır. Ama bunun sınırlı kalacağı da bir gerçektir. Avro bölgesi eksi büyüme yani daralma beklerken biz bu yılda inşallah büyümeye devam edeceğiz. Devam ediyor. Tabii temkini de ihtiyatı da elden bırakmayacağız. Bakın şu anda Avrupa'nın en büyük sorunu bütçe açıkları. Özellikle seçime giden ülkeler böyle büyük bir küresel krize rağmen seçim uğruna tedbir almakta çekingen davranıyor. Hem kendi halklarına hem Avrupa'nın geleceğine bunlar haksızlık yapıyorlar. AK Parti hükümetleri olarak biz popülizmden her zaman uzak durduk. Durmaya da devam edeceğiz. Biz seçime giderken bir seçim ekonomisi uygulamadık. Tam aksine ne gerekiyorsa onu yaptık. Biz milletimizle doğrudan iletişim kuruyoruz. Samimiyetle, muhabbetle iletişim kuruyoruz. Karşılıklı güven içinde yolumuza kararlılıkla devam ediyoruz. Temkini de tedbiri de elden bırakmadan uyum içinde, koordinasyon içinde ekonomideki bu başarıyı inşallah çok daha yukarılara taşıyacağız. Yatırımlarda durmak yok. Yatırımlar aynen devam ediyor, devam edecek. Bazıları korkuyor. Böyle kritik bir dönemde yatırımlara devam edersek ne olur? Bereket olur, başka bir şey olmaz. Devam edin. Bakın şu anda Avrupa'da altı ülke I M F ile standby anlaşması yapmak için sırada bekliyor.
Bize ne diyordu faiz lobisi? Ne diyorlardı? Aman gecikiyorsunuz, ne olur standby anlaşmasını yapın. Ne oldu? Dört yıla girdik ya. Yaptık mı? Yapmadık. Herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Çünkü bizim böyle bir sorunumuz da yok. Tam tersine biz şu anda on yılların birikmiş borcunu, bize devredilmiş yükü günü gününe ödüyor ve I M F'e olan borcumuzu kapatıyoruz. M H P, D S P, ANAP hükümetinden biliyorsunuz iki bin iki yıl sonunda görevi devraldığımızda I M F'e olan borç yirmi üç buçuk milyar dolardı. Bunu ekranları başında bizi izleyenler iyi bilsin. yirmi üç buçuk milyar dolar borç devraldık. Şu anda ne kaldı? iki virgül dokuz milyar dolara kadar bu borcu çekmiş durumdayız. Onlar borçlandı, biz ödedik. Yapılan bu. Merkez Bankası rezervlerimiz şu anda altın dahil göreve geldiğimizde, yani M H P, D S P, ANAP'tan devraldığımızda yirmi yedi milyar dolardı. Altın dahil. Şimdi seksen beş virgül üç milyar dolar. Burada. Bu arada sokağın, çarşının, pazarın nabzını vermek açısından iki bin on bire ilişkin şu yeni verileri de sizlerle paylaşmak isterim. Gerçi bazı siyasiler bunu farklı yerlere doğru çekiyorlar. Geçen yine söyledim ama hani büyüklerimiz söyler ya, et tekrarı ahsen velev kâne yüz seksen diye. Biz bunu söylemeye devam edeceğiz. iki bin on yılında elli iki bin yeni şirket kurulmuş, on üç bin şirket de kapanmıştı. iki bin on bir yılında açılan şirket sayısı elli dört bine ulaşırken kapanan şirket sayısı on beş bin adet oldu. Yani açılanlar yine açık ara önde, hep ilave. Otomobil satışlarında tüm zamanların rekorunu elde ettik. iki bin iki yılında bir yıl içinde satılan binek otomobil sayısı neydi biliyor musunuz? doksan bir bin adetti. Şimdi o zamanın yönetimine sesleniyorum. doksan bir bin adet otomobil satılıyordu. Bu nedir? Bu refah payıdır. Demek ki o dönemin refahı bu. iki bin on yılında bu sayı tüm zamanların rekorunu kırarak beş yüz on bin rakamına ulaştı. iki bin on bin.